Mide bulantısına ne iyi gelir? Mide bulantısı durumunda açık havada yürüyüş yapmak, küçük porsiyonlarla sık sık beslenmek ve stresten uzak durmak etkili olabilir. Hafif, yağsız, kuru ve sade yiyecekler, örneğin kraker, haşlanmış patates, pirinç, muz veya tost mideyi zorlamadan beslenmenize yardımcı olur. Mide bulantısı durdurmak için küçük yudumlarla soğuk su içmek veya buz emmek, zencefil veya nane çayı içmek, derin nefes alıp vermek, az tuzlu kraker, muz ve patates gibi hafif yiyecekler yemek faydalı olabilir. Mide bulantısını hafifletmek için dinlenmek ve mideyi rahatsız edebilecek etkenlerden uzak durmak gereklidir. Bulantıyı tetikleyen kokulardan veya yiyeceklerden uzaklaşarak temiz havaya çıkmak, derin nefes alıp vermek ilk etapta rahatlama sağlayabilir. Ayrıca vücudun susuz kalmaması önemlidir. Küçük yudumlarla su içmek veya buz parçaları emmek mideyi sakinleştirmeye yardımcı olur. Mide bulantısı durumunda havasız ve ağır kokulu bir ortamda bulunduysanız temiz havaya çıkmalı ve derin nefes almalısınız. Bulantı başladığında tuzlu kraker yemek, bir süre uzanarak dinlenmek, limon, nane ve elma gibi ferahlatıcı besinler tüketmek faydalı olabilir. Mide bulantısı durumunda mide aktivitesi düzenlenmeye yardımcı olabilecek yiyecek ve içecekler tüketilebilir. Örneğin zencefil, nane ve limon koklanabilir. Doktor tarafından tavsiye edilen bulantı önleyici ilaçlar kullanılabilir.